Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EA FC 24 kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Lazio'ya karşı Kadıköy'de oynayacağız rövanş maçında. İlk maçımızda arkadaşlar Şampiyonlar Ligi son 16 turunda deplasmanda 1-0 kazanmıştık. Avantajlı skor bizde ve takımıma güveniyorum. Bugün Nuamah, Ferguson, Romero, Sudakov, Elif Elmas, Ferdi Kadıoğlu, Barco, Hato, Diomande, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Maça başlayan taraf Ferguson'la Fenerbahçe olacak. Son 16 turunda. Bugün Ferdi Kadıoğlu defansın önünde oynuyor. Barco sol bekte. Bakalım neler olacak. Çok önemli bir maç. 1-0 avantajımız var. Deplasmanda kazanmayı başardık. Ama bugün bize goller lazım. Garanti olması lazım. Elif Elmas. 1-0. Harika bir gol böyle önemli bir akşamda. Elif Elmas'tan. Son 16 turuna rövanş maçında 1-0 önde başlıyoruz. Kadıköy'de taraftarlar çıldırdı. Elif Elmas harika golünü attı. Harika. Mükemmel bir ayak içi. Elif Elmas'la 1-0 öne geçiyoruz. Şimdi Lazio yeniden başladı maça. Ferdi araya girmek istedi, olmadı. Luis Alberto, Isaksen. Isaksen. Oy, geçti Isaksen. Barco'yu. Isaksen iyi getirdi ama Hato var orada. Elif Elmas, Sudakov, harika paslaşmalar. Geliyoruz yeniden. Sudakov hızını kullanacak. Alaba var karşısında. Nuamah göndermeyi başardı. Nuamah. Ah be, orada neden durdun Nuamah? Olsun, korner kullanacağız. Kötü bir korner oldu çünkü araya geçmek isterken ona pas attık ya. Barco harika aldı. Söktü aldı. Ama kötü bir pas attı. Aman Elif Elmas sarı kart görecek. Isaksen'den de aldı Barco. Şimdi Nuamah, Elif Elmas'a, Elif. Güzel bir pas gelir mi? Ferguson. Olmadı. Korner kullanacak Fenerbahçe'miz. Elif Elmas sarı kartı görüyor maalesef. Burada çok sert girdi. Romero açacak ortayı. Romero açtı ortayı. Ferguson vuramadı. Hadi be. Osayi Samuel, Elif pas istedi, olmadı. Bir güzel orta Nuamah'tan geçmedi. Maalesef geçmedi.
Yine Barco yine harika aldı topu. Elif Elmas, Sudakov'a, Sudakov. Çalım denedi, olmadı. Vecino. Vecino ya da Vecino artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Zaccagni ya da Zaccagni. Diomande orada, dakika 34. Osayi Samuel, Romero mükemmel geçti. Romero bir çalım daha. Romero önüne attı, gidiyor topu. Romero. Romero Ferguson'a bıraktı, gol! 2-0. Kadıköy'de bayram havası. Ferguson atıyor, 2-0 oluyor. Harikasınız çocuklar. Mükemmelsiniz. Ferguson'la 2-0 yapıyoruz skoru. Dakika 38. 39 da diyebiliriz artık. Mendy. Alaba. Sudakov. Oy oy, o hareketi yapmayacaktık. Yanlış yaptık ya. Neyse, Romagnoli. Vecino. Luis Alberto geliyor Lazio. Zaccagni. Samuel var yanında. Livakovic ben varım dedi. Harika bir ilk yarı çıkartıyoruz. 2-0. Şimdi ikinci yarıda da bu performansı bekliyoruz temsilcimizden. Yalnız Ferdi Kadıoğlu hiç sırıtmıyor yani. Her yerde oynuyor bu çocuk. Harika Joker. Böyle bir şey yok. Şimdi Elif. Nuam'a attı. Nuam'a. Ferguson'a gönderdi. Ferguson. Geçer mi? Geçemedi Alaba'yı. Maalesef geçemedi. Ferdi Kadıoğlu. Fiziğine kurban. Nuamah. Elif. Sudakov'u gördü. Sudakov. Sudakov. Sudakov bırakmaya niyeti yok hiç o topu. Romero. Ferdi Kadıoğlu sol ayağıyla denedi, olmadı.
Hato giremedi araya. Şimdi geliyor. Lazio biraz topu ayağında tutunca Hato giriyor araya. Ayağında tutmayacaksın orada topu. Şimdi Romero. Dakika 64. Osayi Samuel güzel bindirdi orada. Romero. Harika. Barco. Diomande. Nuama. Elif Elmas. Ah be. Ah be, yapma be. Ferguson sakatlandı diyor ama yo, sakatlık yok. Sıkıntı yok. Dakika 73. 2-0 öndeyiz. Çeyrek final için artık dakikaları sayıyoruz. Lazio geldi ama Diomande dedi ki ben buradayım, korkmayın dedi taraftarlarına. Elif Elmas sarı kartlıydı, onu da çıkartalım. Şelderup'u alalım. Emre Mor'u alalım. 1, 2, 4, 5. Tamam. Harika, mükemmel. Kötü, kötü. Aferin. Şimdi Emre. Emre Mor hızını kullanır, geçer onları. Emre Mor. Emre Mor 3-0. Yeni girdi, attı golü. Emre Mor. Yapıyor taklayı Emre. Harika bir performans Kadıköy'de Fenerbahçe'mizden. Daha ne olsun arkadaşlar, daha ne olsun. Abone olun işte. Böyle anlatım. Sizler için kalpten, yürekten anlatıyorum. Emre Mor'la 3. golü buluyoruz Kadıköy'de. 5 kişi değişiklik yaptık. Crespo, İrfan Can Kahveci, Konate, Şelderup. Aldım hepsini vallahi oyuna. Barco. Hato. Aman diyeyim. Vay anasını be. Helal be. Ya böyle bir gol. Helal olsun valla. Şelderup. Şelderup bir çalım. Şelderup bırakmadı topu. Şelderup. Şelderup. Harika saklıyor topu. Crespo.
Ferdi Kadıoğlu var yanında. Crespo önü boşaldı. Crespo. Ya nasıl bir şeydir ya. Diomande. Maç bitti artık. 3-1 kazanıyoruz. Çeyrek finaldeyiz Şampiyonlar Ligi'nde. Harikasınız çocuklar. Son 16 turunda toplamda 4-1'lik skorla eliyoruz Lazio'yu. İtalyan ekibi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir galibiyet aldık. Harika bir maç oldu. Lazio'ya karşı Kadıköy'de 4-1'lik toplam skorla elemeyi başardık rakibimizi. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.